Verilen kümenin elemanları ile 3 basamaklı rakamları farklı 5 ile bölünebilen kaç sayı yazılabilir? Burada rakamları farklı dediği için ve özel şartlar olduğu için iki aşamada soruyu çözmemiz gerekiyor. Öncelikle birler basamağına 5 ve birler basamağına 0 gelebilir. Buraya birer rakam gelecektir. Birler basamağına 5 rakamının geldiği durum için 5'i kullanmış olduk. Yüzler basamağından başlayalım. 0'ı kullanmamamız gerekiyor. O halde buraya 5 tane rakam yazılabilir yüzler basamağına. Onlar basamağına ise 0 gelebileceği için kalan 5 rakam gelebilir. Bu çarpımın sonucu 25'tir. İkinci duruma geçelim. Birler basamağına 0 geldiği takdirde kalan yüzler basamağına 6 rakamdan biri ve kalan 5 rakamdan biri gelecektir onlar basamağına. Bu çarpımın sonucu ise 30'dur. 5 ile bölünebilen 25 artı 30 eşittir 55 tane sayı yazılabilir. Doğru cevap B'dir.